Merhaba arkadaşlar, yeni bölümle karşınızdayım. En son Swindle oynamıştık. En sevdiğim robotla Optimus'la devam ediyoruz. Yalnız dün önceki videonun sonunda <laughs> onu geri getireceğim dediğimde <laughs> video sorun verdi. Hoşçakalın diyemedim. Her neyse, kusura bakmayın. Şimdi Optimus'la
Tron's fortress.
Yeah, he always was modest.
devam edelim.
This road will take us to a side entrance.
İşte Optimus gibisi yok ya.
Once inside, we find and destroy the
Hep Optimus Prime olmak istemişimdir. Yani Transformers oyunlarında.
And Cliffjumper?
We will do everything we can for Cliffjumper.
Bu işte Chapter 7'deyiz. Uhu, Optimus işte bu.
With luck, he is still alive.
Aha.
Been a long time since we've seen any luck, Optimus.
Vay. Gazlayalım. Bu ne lan?
That we're long overdue.
Bu ne biçim Cybertron sahi? Vay, Jazz'la biz görev yapıyoruz. Jazz'ı takip edelim. İyi de biz kamyon gibi bir şey değil miydik? Neyse. Bun, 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 bun. Anam dur. Yavaş.
Take them down.
Optimus geldi lan. Çıkın yolundan. Al sana. Optimus'u dur diyemezsiniz ulan. Optimus gibisi yok. Optimus geldi. Valla silahları gerçekten çok güzel Optimus'un. Öst yavaş lan.
Nice. No alarm. We still quiet as the night.
O kalkanı var. Güzel.
Yo, Optimus, I've been thinking.
Yes, Jazz?
Evet Jazz. Ne oldu Jazz?
Why not just let Megatron keep his new toy?
The Ark is not yet finished. If Megatron gains control of the Dark Spark now, Iacon will fall long before the Ark is ready.
Jazz yavaş Jazz. Önüne bak. Megatron'u parçalayacağım. Lan Megatron kimmiş be?
Lost.
Cacık kıyasına ya. Üf.
Put it that way, let's get it done.
Megatron kimmiş Allah Allah. Yerim Megatron'unu. Bebek o bebek benim işime göre. Bir çaktım mı ölür yani. Ben hangi robotları öldürdüm be? Adam hasta etme. Swindle mı?
He should never have challenged us.
Jazz! Hemen evrim geçir. Ay evrim geçir demişim. Korkular mı? Korkular ne be? <laughs> Aç bakayım kapıyı. Jazz.
I could use a jetpack, but it might cause a fuss.
Aferin Jazz. Jazz Jazz Jazz. Ben mi açacağım? Aynen. Optimus gibisi açar zaten. Hadi Optimus çok güçlü be. Adamım benim.
That works too.
Bunlar roket mi atıyor?
Shoot the vents.
Ne yapıyor?
Shoot the vents.
Hehehe. Nope.
Rock and roll!
<laughs> Rock and roll.
Jazz, stay focused.
Jazz ne yaptın ya?
Well, we're inside.
Then let's rescue Cliffjumper and take back the Dark Spark.
Aç kapıyı aç. İşte bu. Hulk be adam, Hulk. Şey robot Hulk adam demişim. Bunlar ne böyle be? Örümcek mi? Hakikaten örümcek.
I don't hear any alarms.
Rahatsız etmeyin.
I guess those turrets are just here to shoot up scraplets.
Even Megatron must contend with pests.
Ha, elektrik çarptı. <laughs> Ben geldim. Optimus'un bu robotların kralı geldi. Yürüyün gidin lan buradan.
Lock down the area.
Burası benim bölgem.
You even know where you are?
Benim bölgemden uzaklaşın lütfen. O bunu öğrendim. Bir de hop böyle takla.
I'll find a way out of here.
Caz mı? Valla PlayStation kolum olmadığı için bakamıyorum. Höst. Bu ne? Neyse ne. <laughs>
You chose the wrong side.
Adamın asabını bozmayın ama ha size. Şakanın şeyini çıkarmayın. Artistiniz kime? Artistler.
There's a ton of turrets out here, Optimus. We ain't going this way until they're deactivated.
Lan. Yürü lan. Yürü. Allah Allah. Otobotun kralıyım ben. Gel lan buraya. Ne saklanıyorsun lan? Kaçarsın ama saklanamazsın bu sefer.
These turrets ain't gonna deactivate themselves, Optimus.
Saklanırsın ama kaçamazsın. Kaçamazsın daha doğrusu. <laughs> Ama gene bulurum seni. <laughs> Kaçsan ne olacak? Bu ne?
There is always a way, my friend. Here, this should override the lockdown and turrets.
Ay bilimci olduk. <laughs>
Whatever you did worked. Those turrets have stopped sinking.
Woohoo, ne oluyor? Woo. Aa onu ver. O benim güzel silahım. Ver onu. Oha, neye fırlatıyorlar lan öyle? Siz bana Optimus'a ateş edersiniz ha. Gel lan buraya.
Straight for Megatron!
Megatron'unuzu yerim sizin. Neredesin lan? Aha.
Rocket incoming! Watch out! We fight for our freedom!
Megatron kimmiş? Al sana. Kalkma yerden. Ölü taklidi yap. Ölü taklidi yap. Neyi kıracağız? Kapıyı açalım da önce.
Man, we pulled some crazy stunts, but this one's gotta be in the top 5. I mean, Infiltrator Cocular.
Bu ne be? Ha.
It is only one more step
Uçmuş burası havaya. Jazz sen ne ara geldin lan buraya? Ben senden kapıyı nasıl açtın?
all Cybertronians from Megatron's tyranny.
Allah Allah.
<laughs> True.
Ha, bomba koyuyor bu galiba.
But this is class.
Bom. Hehehe.
Recycling unit, come in. What's happening? That would have been a boring conversation anyways.
Dam bam dam bam. Ben geldim ulan.
Gotta get a better shot!
Otobotların kralı geldi. Artistiniz kime?
And shoot back and
Ben Prime'ım, Prime.
Sound the alarm!
Yürü git lan.
That was unavoidable.
Ona ne diyorsan artık anlamadım neyse. Oyun kastı, oyun kasma, oyun kasma. Neden kastın? Ay oyun kasma. Buraya da niye girdiysem arkadaş neyse. Artistiniz kim olayın? Oğlum ne yapıyorsun lan orada, gelsene buraya. Target required dedi biz. Kim o dedi onu? Kim dedi onun ağzını bunu? O ne lan böyle? Havada uçuyorlar. <laughs> Havada uçuyorlar. <laughs> Sinek. Uçan robotlar.
Over here, Optimus. I can grapple that walkway so you can get the cars.
Ne diyorsun oğlum ya? Oo, oraya nasıl gideceğim oraya ben? Galiba buradan gidiliyor. Şuradan. Açın kapıyı, aç. Ha, bunu açacağız. Bom.
I'm through.
Hoppa, delikten girdim.
Jazz, grapple across.
<laughs>
On my way!
Aha caza bak. <laughs> Bu caz da minik ya. Her yere sığıyor.
This looks like the end of the recycling.
Heh, terminal. Aç bakayım terminali. İnşallah gene 2 saat sürmez açılması. Ne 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 ne. Şimdi bakalım bakalım bakalım. Bu olsun. Bayağı büyükmüş çünkü hoşuma gitti. Neyse. Bu ne lan? Ha, bu korunma galiba. Korunma kalkanı var yani şeylerde falan. Bunu da açsın. Tamamdır.
About time.
Şimdi devam.
Things just wasn't right.
Artistlik yapmayın.
The further we go, the more concerted the Decepticon defenses will be.
Gelin. Ha, buymuş bu.
Nothing we can't handle. As bad as this is, we see worse.
Oğlum ne yapıyorsun lan orada? Ne yapıyorsun ya?
One fewer target. Megatron will always underestimate us. A battle for freedom is a battle fought with every circuit. We will prevail.
Oy amanin bu. Ödüm koptu. <laughs>
Style, Optimus. That's why you're the prime.
Burayı nasıl açacağım ya?
You go. That's new.
Ha şunlar.
You'll need to buy...
Look out, Optimus! More cars!
Lan bir olduğunuz yerde kalın lan.
You come.
Oy oy oy. Gelmeyin buraya. Yaklaşmayın. Bu benim kalkanım. Hepsi kalkandı. <laughs> Çok güzel bir kalkanmış. Nereden vuruyorsunuz oğlum siz beni? Iskaladın hehehe. Bunu nereye bağlı böyle? Oo. Aa, başına belayı. Bir dakika, şurada bir yer var.
Gotta find the power source to lower the defense grid.
Allah Allah. Oo. Vay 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 vay. Hehehe. Aha geldiler gene. Tip tipler. Uçan robotlar mı bunlar? Ne yani neyse. Neyse artık. Hadi. Al size bomba. Üzük bombası. Üzük ne lan, üzüm.
Another casualty.
Hehehe, ne oldu lan?
Regrettable.
Kıyamam size ben. Artistler sizi. Aha birisi arkadan vurdu beni, birisi arkadan vurdu.
Give up the clock.
Şu canı alacağım ulan. Canım bitti.
See if that terminal's got any good info for us.
Hop, tam da canın üstüne düştüm.
Can you find anything on Cliffjumper?
Ne alacağımı biliyorum çünkü. Aç kapıyı bakayım hadi. Hadi Can, aç kapıyı aç.
Alive, that's the good news.
And the bad?
They got him in Shockwave's holding cells.
Optimus'um benim be. Çok seviyorum Optimus ha.
He's scheduled for...
Transformers filminde veya oyununda en sevdiğim karakter yani robot Optimus
Then let us see him to safety.
Roger that. We're getting close.
Prime.
The central hub is just through this hallway.
<laughs> Sesi de çok güzel. Kişiliği ve karakteri ve silahları da çok güzel.
Hey, Optimus.
En güçlü karakter çünkü ya da yani işte.
Been a little too easy so far.
Tabii size de kalmış.
It is worrisome, but we have no choice but to press on.
En başkası yani benim düşüncem en güçlü Optimus. Tabii siz de diyebilirsiniz işte Megatron yok, Jaws yok, bilmem ne yok.
Cliffjumper and all of Cybertron depend on us.
Bumblebee. Bumblebee'yi de çok severim mesela.
We pretty much walking into a trap.
Onu da severim. Bumblebee komik ya.
Affirmative.
Çok komik robot.
Time for some velocity.
Gelin lan buraya. Autobot demek ha? Autobot'un kralı diyeceksin. Autobot King diyeceksin.
This will make no difference.
Autobot King, kral. Autobot değil. Al sana.
That was unavoidable.
Bu ne? Oo, bu da şeymiş. Hehehe. Güzel bir silahmış.
Just need a nano click here.
Oha bu ne?
Optimus Prime, what an unexpected honor.
Sen kimsin lan?
Decepticons, give our guests a warm.
Sen kimsin be? Oha. Ne kadar büyüksün. Oo. O robot mu geldi? Ne bu? Shockwave mi? Kim bu? Anam kaç. Oy. Bu ne lan böyle? Ay. Bu kim böyle? İki tane oldular. Onosunun. Oy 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 oy. Caz ölme sakın, seni döverim ha. Caz sakın ölme. Öldü bir tanesi zaten.
We should never.
Aha öldürdüm. Ha ha ha. İsimleri Leopers, Meapers, çarpıp bir şeymiş. Leopers. Size yerden kalkmayın demiştim ama.
Safe to say Megatron knows we're here.
So he does, but it does not alter our course.
Dinlemiyorsunuz ki.
We must still rescue Cliffjumper and retrieve the Dark Spark before any more harm can be wrought.
On that note, Cliffjumper should be ahead. Need a better vantage point.
Buraları ben yıkarım. Adamın asla ederim. Canımı sıkmayın.
We need a strategy.
Ha, Cliffjumper orada.
The prison is heavily defended.
Onu kurtaracağız sahi.
I can hack the outer defenses of that security console.
Cliffjumper bak senin için geldim, benim canımı sıkma, adam ol.
It should buy us some time.
Bak.
They might even let us take turn on the other side of the prison.
Seni kurtarmaya geldim buraya.
That is, assuming we can make it over there.
Bir daha kendini şey yaptırma.
Good idea, Jazz.
Ver lan bana silahımı, hepsini öldüreceğim bak şimdi, bak bak.
Hey, improvisation is my specialty, Primo.
Nasıl öldüreceğim hepsini.
<laughs>
Kadın kim lan? Kadın kim ha? O şeymiş. <laughs> Makineymiş.
Yeah, that'll do.
Ne diyorsun oğlum? He he ye he he ye, ne oluyor? <laughs>
We fight for our freedom!
Bana bak, benim canımı sıkma. Öldürürüm seni ha. Hop mermi bitti. <laughs>
You chose the wrong side.
La la lay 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 lay. Çık oradan Cliffjumper. Mermim bitti, mermi verin. Harbi mermi yok ha. Aha şurada var galiba. Aha var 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 var. Koş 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 koş. Çabuk. Mermi varsa can var. Buraya da niye geldiysem. Ha. Bu ne? Ne işe yarıyor bu? O makinalı tüfek.
Jazz?
Havaya uçuramıyoruz mu şurayı?
That you? Hold on then, baby. Hang tight.
Benim ben.
We'll get you out of there in no time.
Çıkar caz şunu şuradan. Ben şunları öldürürken.
Going anywhere. No,
Ha ha ha, ne oldu lan, gelin buraya.
These casualties if I could.
Caz çabuk çıkar onu oradan. Bu roketleri ben almak istiyorum. Çok güzel roketmiş bunlar. Nereden aldınız bu roketleri? Olduğun yerde kal. Çıkma oradan. Ha, hedefim iyidir benim nişanım.
I'd prevent these casualties if I could.
Oğlum çıksana şuradan lan. Allah Allah. Caz açtı mı kapıları? Oha.
The system's rebooting itself!
Ne bitmediniz lan? Piknikteki karıncalar gibi geliyorsunuz resmen ha. Bu ne lan?
I'd prevent these casualties if I could.
Allah Allah. Yeter kardeş yeter. 10 ne oldum? Hehe 10. Hehehe. İşte ben. Hadi Caz hadi Caz. Allah Allah. Ne yapayım? Oldu mu? Valla valla dedim. Valla ne lan? Evet de. Oldu de. Aha kaç. Kaç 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 çabuk. Bomba attılar. Ha, bomba o kadar da cacık değilmiş ya. Neyse. O bir sürü mermiler hepsi benim, hepsi benim. Heh, Cliff Jumper. Seni ben kurtaracağım. İyi misin?
That you would simply walk into my prison.
Oo. Vay, kapattı burayı ne ya?
Enjoy your stay, Autobots.
Oo, kalkan al. Bu kim ya?
Well, we are definitely trapped.
Megatron mu?
Is there a plan B? Yeah, but you ain't gonna like it.
Perceptor, are you listening?
Indeed I am, Optimus.
Commence Operation Longshot.
Optimus, are you sure?
That is an order.
Aha iyiyiz iyiyiz biz burada. Hadi hadi adam hasta etme Allah Allah. Oo, bu kim?
Jetfire, reporting.
Bu da mı? Aa, Jetfire. Bu da Decepticon galiba.
I read you, Perceptor. I'm holding over the impact site.
Optimus da olabilir. Şey, Optimus diyorum ya.
Our mission is a go.
<laughs> Autobot.
I've taken the liberty of reprogramming the Decepticon maintenance probe.
Bilmiyorum, bakarız şimdi.
Simply follow the diagram above.
Ha, Decepticon'muş. Ya Autobot'muş pardon.
I used to be stationed on Trypticon, remember? I can find my way.
Autobot'muş. Vay. Bu ama bu uçak oluyormuş.
Your knowledge may not be appropriate assumption the layout was not altered in the transformation from space station to smoldering wreck.
Bu Jetfire uçak oluyormuş. Jet. Jet türü bir şey oluyormuş. Bunu takip et diyor.
Point taken. Well, lead the way, little buddy.
Oo. Oo. İşte bu. <laughs> Jetfire oldum. Evet arkadaşlar, bu bu kadar. Seyrettiğiniz için teşekkür ediyorum. Hemen şu box'ları da açalım beraber.
Zeta Prime ne bu lan? <laughs> Dragstrip. Dragstrip bunların hiçbirisini bilmiyorum ya, neyse. Bir şey görmedim. Silver da var. Ya bire kutu geliyor. Kutu açtıkça kutu mu geliyor Allah Allah. Bir taneydi hani. Gene Zeta Prime yani. Allah. Breakdown geldi. Yani Breakdown'un kullanılacak şeyleri mi acaba anlamına geliyor? Ya ne anlama geliyor bunlar ya? Neyse. Evet arkadaşlar. Bile yani bile. Neyse bakalım şimdi hemen. Neredeyiz biz? Chapter 1'de Drift oynamıştık. Falan falan falan. Evet, Swindle 2 bölüm oynamıştık. Şimdi Optimus Prime oynadık. İşte bu. Autobot. Evet, Autobot olacağız gene. Sonra Jet... Aa, gene Optimus olacağız. Jetfire'dan sonra. Sonra Bumblebee. Oo, bunu da seviyorum. Çok güzel bir robot. İki kere Bumblebee olacağız. Sonra gene Drift. Sonra Grimlock. Grimlock Decepticon. Oo, bu gerçek Optimus Prime bu işte. <laughs> Ama 14. bölümde. Çok uzun. Sonra 14. bölüm son bölüm. Aa, ne kadar şeymiş. Neyse. Son bölümde Optimus Prime olacağız gene. Yani Optimus, bu dinozor oluyor. Oo, yapma ya. Grimlock. İşte bu. Ay müziğe bak. <laughs> Neyse arkadaşlar. Diğer bölümde görüşmek üzere. O bölümü zevkle bekleyeceğiz ya da oynayacağız beraber. Seyrettiğiniz için teşekkür ediyorum. Diğer bölümde görüşmek üzere. Abone olursanız sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.